Açtım. Geldi mi?
Geldi.
Olta geliyor, tut oğlum. Bir dakika, ses niye bu kadar yüksek? Sesi biraz kısalım şöyle.
Bunlar korkudan bayıldı.
Motorcu videolarının hastasıyız chat, hastası. Gündem videoları senin sınırını aşıyor sanırım. Bir fikrini duyamadım takipçi olarak. Neyse, TikTok videoları devam ki. Dünkü yayının özetini izle aslan parçası.
Sana helal olsun. Doğru mu yaptın? Arkanda çocuğum var. Doğru mu yaptın? Terbiyesiz herif. Terbiyesiz.
Sesi biraz arttırmanın vakti geldi galiba.
Ablacığım öldüreceksin.
Dur bir dakika.
Ablacım mı?
Ha, kadın kullanıyor. Bak buna da çok gıcık oluyorum ben mesela araba kullanırken. Abi elinde çocuk arabası olanlar karşıdan karşıya geçerken direkt yol alma hakkı buluyorlar kendilerinde. Buna da çok sinir oluyorum ben.
Yok be kardeşim ya.
Nasıl ya? Ha buradan mı dönmeyi deniyor?
Yok be kardeşim ya.
E motorcu da oradan dönüyor.
Motorcu düz devam ediyordu herhalde. O sıkıştırınca oraya kaydı.
Yok be kardeşim ya.
O evet doğru. Doğru.
Abi niye sinyal vermiyorsun ya? Gözünü seveyim ya.
Ben şey diye dedim hani buradan dönmeyeceksin ya, o yüzden dedim ben buradan şey yapmadım.
Ha. Neyse, var mı bir sıkıntı?
Sıkıntı yok canım, şey yapmadım.
O burası sıkıntı. Mahalle sıkıntı.
Durmuştu. Bu mu? 180'e vurur herhalde ya. 175-180 bir ara denemiştim. Elektrikli mi?
<laughs>
Ben mi? Valla sıkıntı olur mu? Ya ben de bu mahallenin çocuğuyum, yabancı değilim. 19 Mayıs'tayım. Konutlarda.
Tamam baba. Ha? Tamam. Eyvallah.
Bu arada gergin bir dakika.
Neyse.
Chat gergin dakika. Yani bu sahneyi izlerken bile gerilenler net var yani. Mesela Tankut'un bir tane olayı var arkadaşlar. Bir gün bir çekimdeler. Tankut anlatmak istemez misin?
Hangisi?
Kamerayı bırakıp kaçtığın gün.
<clears throat> Ha ha. Maymun Ahmet.
He bir anlat. İsim vermeden anlat oğlum.
Sıkıntı yok ya. Biz şeydeyiz. Nere orası? Kilyos'ta. Klip çekiyoruz.
Kimin klibiydi o?
Volkan abinin, Volkan Aslan.
Ha, Volkan Aslan'ın.
Bizde de Burak var eski ajanstan. Mekan o buldu, tamam mı? Çok güzel bir yer buldum size falan, böyle manzaralı, işte önü falan açık, böyle drone falan uçururuz.
Evet.
İşte böyle 4-5 tane dansçı kız falan var orada, işte drone havadan çekerse çok güzel diye. Mekanı o buldu. Bana fotoğraftan attı. Ben de dedim tamam okey yaparız falan. Gittik biz işte kurulduk. Karavanları kurduk işte ışığı kurduk. Seti kamerayı kurduk. Arkadan böyle orası da toprak yol böyle çimen mimen. Bir tane Audi geldi böyle pataküte. Drift ata ata geliyor böyle duman içinden.
Evet.
Çekti el frenini, döndü böyle hafif. Buranın sorumlusu kim dedi. Ama çocuk böyle şey 16-17 yaşında.
Bilmiyorum, bir dakika.
Ne derler böyle hani işte abiler dayılar var belli yani, arkası sağlam.
Bayağı oldu.
Böyle şort terlik geldi böyle. Şeyiniz hanginiz dedi. Buranın sorumlusu hangisi dedi. Dedi sonra şey oldu. Sen söyle adını. Kamera bende ya. Adam direkt benim üstüme <laughs> geldi. Ben direkt kamerayı bizim işte Emre var yapımcı. Ona verdim. Vın. Hiç benim işim olmaz böyle kaoslarla. Onlar sonradan hallettiler bir şekilde.
Peki bir şey söyleyeceğim. Orada arkadaşlarını bırakıp kaçman etik mi?
Kanka ben hiç umurumda değil ya. Dövsünler isterseler. Ben daha bana bir şey olmasın da.
<laughs> Karaktersiz adam. Devam. Peki sen az önce bu motorcunun yaşadığını yaşasan ne yapardın?
Ben direkt kaçarım, basarım gazı giderim. Bırakın beni.
<laughs> Kamerayı verip giderdin sen.
Dövecek zannederim, kaçarım.
Mevzu mu var lan orada?
Kamerayı çıkarmadı.
Evet, kamera hala var ve herkes ona bakıyor. Niye herkes ona bakıyor ki?
Yol kapalı mı? Ha? Kamera. Bu mahallenin çocuğuyum ben.
<laughs>
Ben de ya. 19 Mayıs. Bir dakika baba, bir dakika. Tamam kapatayım. Kapatayım tamam. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Az önce üzerime geldi.
Deyince çok sarsılmıyor motor. Yanlamaya çalışıp aniden böyle gaz açınca.
Ama bu da yani geçen konuştuğumuz konuya geliyor arkadaşlar yani. Bilmiyorum, mahalle öyle bir mahalleye yani kamerayla girmek, kamera açık girmek yani yasal mıdır değil midir çok tartışılması gereken bir şey bu ya bence. Çünkü sonuç olarak mahalle arası orada insanlar oturuyorlar yani, trafikli yer değil bir yer değil yani. Bilmiyorum, bana çok şey gelmiyor.
Hayır, ben sadece o mahalle bazında konuşmuyorum chat yani. Hani trafikteyken açarsın okey ama yani mahallenin arasında da kamera açık gezmenin bence bir manası yok yani. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ya Tankut, geçen yaptığımız muhabbette sen vardın, düşünceni belirtmedin.
Efendim?
Orada beni yediler bitirdiler ya.
Nerede ya?
<clears throat> Kanka DSLR'ı açıp veya GoPro'yu açıp bangır bangır sokakta istediğin her şeyi çekebiliyor musun?
Tabii ki hayır.
Heh.
Yasak. Yani yasak dediğim şey public olarak bir yerde yayınlayacaksan oradaki insanların yüzlerini falan full laman lazım.
Yasak yani, yasak. Blurlaman lazım, aynen öyle. Yani o yüzden
Yani oradaki herhangi biri gelip direkt telif atabilir.
çekme beni diyen çocuk bir çıtır haklı yani bence. Yani tabii ki o çocuk haklı derken hani onun deme sebebi bambaşka da çektirmek istemeyebilir abi. O adama bir şey yapmaya çalışsalar kamera kayıtları lazım olabilir ama abi o zaman hepimiz kafamıza GoPro takıp gezelim yani. Türkiye'de her an herkese bir şey olabilir zaten.
Ya araç kameraları var güvenlik için ama motorda nereye takılıyor?
A, trafik için ama onlar.
Ha, motorda nereye takılıyor bilmiyorum. Mesela arabalarda, taksilerde zorunlu.
Aynen öyle.
İstemsizce hani motor kendini ileri atıyor çünkü ani güç geliyor. Ben ne anlatıyorum birader ya. Allah. Abi.
Kıyamam ya.
Ne oldu lan?
Abi.
Korkudan düştüler değil mi?
Ben ne anlatıyorum birader ya. Allah.
Adama bak ne diyor? Bir şeyin var mı diyor direkt kadına.
Abi.
Burada mevzu çıkacak gibi hissediyorum ha. Hatalı bu arada. İzlediğimiz motorcu hatalı burada.
İyi misiniz abi?
Mevzu çıkmaz ya sanki.
Ha?
Mevzu çıkmaz sanki.
Bana bir çıtır çıkacak gibi geldi ama. Ne oldu lan görüntüye? Ha.
Abi kolunda falan bir şey var mı?
Oğlum görüntünün kalitesi mi bozuluyor? Kamera kaynaklı bir sorun mu bu?
Fokusu gidiyor, fokusu gidiyor.
Ha. Ha, yüze sansür atıyor. Okey. Yüze sansür atıyor, yüze.
Ha, o da olabilir.
Geçmiş olsun abi.
Mesela aynı motorcu demin mahallede atmadı sansür.
Ulan.
Aynı motorcu değil mi bu?
Ne bendeki bu şey ya.
Değil. Tamam, özür dilerim.
Hem kaza yapıyoruz hem kaza yaptırıyoruz.
Değil.
Çıkmadım. Ah geçebilirdi. Serbest ve birazcık. Şimdi bilmiyorum, benim suçum da olabilir de.
Değil değil, tamam fark ettim.
Çıkmadım yola. Yani direkt yavaş gidiyordum, durdum zaten.
Senin suçun kanka. Senin suçun.
Oluyor böyle şeyler ya.
Yok, çıktın yola, senin suçun.
Adamın kolu şeydi ya, içim acıdı birazcık. Biraz koluna darbe aldı galiba.
Mevzu var burada.
Ha, kavga.
İti yok. İttiriyor. İttiriyor kuryeyi motordan. Nasıl yani motorcu...
Motoru yere ittiriyor, düşürüyor motorcuyu yere.
Getir bu.
Arabayı üstümüze sürüyorsun ya. Arabayı üstüne gelmesini biliyorum diyor, ben şimdi yere
Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. Kuleyi attı yere.
Üstüme sürüyorsun
Kal kardeşim.
Solluyoruz ama tekrar solluyoruz.
Adamı yere fırlattı. Gördük bak. Şunlar
Şimdi tabii ki bir şey söyleyeceğim. Tabii ki şu an üzüldüm. Emekçi bir adam çünkü yerdeki. Ama olayı bilmediğim için haklı haksız muhabbeti yapmıyorum. Şu an biraz izleyeyim, belki anlayabiliriz.
plakasını da çekelim.
Abi tamam abi.
Bak.
Bak, araba geliyor, görüyorsun. Niye basıyorsun üstümüze geliyor? Arkadaşı kaçır.
Bak şu arkadaş yaptı.
Hadi geçmiş olsun. Bin arabana. Bin arabana, boş ver.
Abi sen merak etme, ben hepsini çektim. Tamam mı? Nasıl ittirdi falan hepsi var.
Yok yok, bende bir şey yok da fark etmez. Şey 396.
Ya bu arada itmesi her türlü haksızlık. Ben şey var mı diye baktım sadece. Hani atıyorum o da onu itmiştir. Refleks olarak o da onu itmiştir ama herhalde öyle bir şey yok. Ya itme diye bir şey yok tabii ki. Her ne kadar suçlu olursa olsun şiddetle çözemezsin yani. Ara polisi gelsin o zaman. İlla yani konuşarak halledemeyeceksin.
Abi vallahi ben çektim hepsini. Hepsi var zaten kamerada. Taksistin abi ittirdi, abi yere düştü. Motordan elle ittirdi abi.
Denizce abi iyi yayınlar. Burak Güngör iyi yayınlar, pardon abi demişim. Çok teşekkür ederim.
O aynayı kullan. O telefonu bırak. O aynayı kullan, tamam mı? Şimdi önüme at. Bak el kol yapma lan.
<laughs>
Çok güzel söyledi ya.
O ne lan?
Bayrak mı o ne?
He şey yok yok, kola attı kola.
Oha.
Şu hırbo, sağdaki kaldırımdan yürüyen hırbo motorun üstüne kola atıyor bilerek. Gayet bilerek bu arada.
Gayet bilerek.
Oy yo, ne yapıyor lan bu?
Yurt dışı ama galiba bura.
Yurt dışı, yurt dışı.
Tu fais quoi là? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Pourquoi tu jettes?
Fransa.
Hein? Pourquoi tu jettes? Pourquoi tu jettes ta canette?
Qu'est-ce qu'il y a?
Vas-y, bouge, bouge, casse-toi, casse-toi.
Pourquoi?
Casse-toi. Vas-y, casse-toi. Oui, yo, oui, yo. Ah. Qu'est-ce que tu fais, toi? Viens là, viens. Kodum çocuğu. Qu'est-ce que tu fais? Tu fais quoi?
Aa dojladı.
Bu yalnız şey olabilir ha.
Mortal Kombat bu ya.
Kafa iyi bunun büyük ihtimalle.
Vas-y.
Vur lan.
Anan kim bıçak?
Oğlum çok iyiydi lan. Bak bak. Burada Türk skill'lerini açtı, tamam mı? Ölümüne saldırıyor. O anlık <laughs> anlık kaçışı harikaydı. Bak bak burada falan yaldır yaldır saldırıyor bak. Bak şimdi bak aniden bak. Bak bak bak.
Anan kim bıçak?
<laughs> Oğlum harika olay lan. <laughs> Bak bak koşuyor bak, Allah aşkına koşacak Tankut. Speedy Roadrunner, Roadrunner, Roadrunner.
Tam benlik ha. Tam benlik hareket.
Ayaklar böyle oluyordu ya. Bak bak.
Mik mik.
Ha, koşuyor bak koşuyor. Koşuyor bak. <laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Kaskını mı düşürdü acaba?
Adam bıçak çekti ananı.
<laughs>
Oğlum adam bıçak çekti lan. GoPro kırıldı bakın.
O çok iyiydi ya. Tankut anlık, evet evet. Oğlum çok iyiydi ya.
Ya biri Sonic yazmış.
O gözüm yaşardı.
Ne oldu ya?
Ben anlamadım ki. Neyse bayan var. Bekle bir gitme.
Kavga mı ediyorsunuz?
Yok edeceğiz şimdi, sen bir geç.
Ben de geliyorum. Ben hakem olacağım.
Ya gerek yok. Ben onu tanıyorum. Biz tanıdığız da. Bekle lan, gitme lan.
Gitme dur. Kesiyorum önünü. <laughs> Abi tuttum, gidemez. <laughs> Tuttum abi. <laughs> Ulan vallahi bırakmam. <laughs> Bak.
Şeyden.
Tuttu şunu, tuttu.
Antrepodan. Antrepodan. Gideceğim işte. Abi gitsene.
Abi nereye kavga edeceğiz, ayıracağım.
Abi o benim.
Tamam. İleride kaza olmuş ha, gidecek vallahi.
Ya abi senin altta motor var. Çık kaldırıma devam et.
Hadi görüşürüz abi. Hadi eyvallah.
Kolay gelsin. Dikkat edin.
Tamam hadi bay bay.
Gülüyoruz da yolu kesmişler ha.
Allah!
Güzeldi bak bu. Böyle videolar bulun bana moderatörler. Bak bu çok iyiydi. O bıçak çekme sahnesi gerçekten bugüne kadar izlediğimiz en komik sahne olabilir motor kavgalarında. Ya bir daha açacağım orayı ya. Neredeydi o? Şurasıydı değil mi?
Tu crois quoi?
Oğlum çok iyi ya.
Vas-y. Anan kim bu?
<laughs> Oğlum ben buna bayağı gülerim bu arada. Bu benim şu an bir numaram.